Merhaba değerli arkadaşlar. Senelerdir önünden geçtiğimiz Üsküdar'a giderken hemen sol tarafta kalan, hani deriz ya, cami ile kilise yan yana. Hemen cami ve kilise yan yana arkadaşlar. Burası neresi? Burası gördüğünüz üzere Kuzguncuk Surp
Krikor Lusavoriç Ermeni Kilisesi.
Krikor Ermeni Kilisesi. Dilim dönmedi arkadaşlar. <laughs> Yanımda yine Tanaş abi var. Merhabalar.
Merhaba, günaydın.
<laughs> Günaydın, nasılsınız, iyi misiniz?
Bugün Bahadır niyet ettik böyle seninle beraber bir gelelim, merak ediyordun ya.
Evet.
Bir görelim, bir görelim. Bugün de geldik Ermeni Kilisesi'ne. Yanında da cami. Ama inananlar için söylüyorum ben bunu.
Evet.
İnsanları ayrıştıranlara değil, inananlar için tek bir inanç var. Allah'a inanmak. Yarın öbür gün Allah'ın kitaplarına inanmak. Bir de yarın Hakk'ın rahmetine kavuştuğumuzda bir Allah'a hesap vereceğimize inanıyorsak bu bize yeter.
Eyvallah. Arkadaşlar şimdi biz yavaş yavaş içeri giriyoruz. Girdik içeri. Hemen yanında şöyle bir kafeterya var arkadaşlar. Tanaş abinin davetlisiyiz arkadaşlar bugün. Kiliseye giriyoruz şu anda. Sesimi biraz kısıyorum. Girdik. Burada da Hristiyan vatandaşlarımızın mumları var arkadaşlar. Yine burada keza o şekilde.
Ve Ermeni kiliselerinde kadınlar erkekler haremlik selamlık olarak otururlar. Ayrı ayrı otururlar. Aynı yerde beraber oturmazlar. Erkekler ayrı, kadınlar ayrı oturur. Yan yana oturmazlar yani.
Ermeni kiliselerinde hanımlar, erkekler haremlik selamlık gibi.
Ermeni kiliselerinde ayrı ayrı otururlar. Yani aynı haremlik selamlık gibi oturur.
Evet arkadaşlar, böyle de bir bilgi verdik.
Bu da ayrıyetten bir bilgi olsun.
Şurada Meryem Ana herhalde değil mi abi?
Evet Meryem Hanım.
Arkadaşlar bu da Meryem Ana tasviri. Evet, şuradan da şöyle papaz efendilerin olduğu bölüm. Biz de Tanas abiyle şimdi şuraya oturacağız.
Biraz ayin dinleyelim.
Biraz ayin dinleyeceğiz arkadaşlar.
Bütün dualar müşterektir. Hepsi Allah rızası için dualar yapılmaktadır.
Ve başlıyor.
Ayin hazırlığı yapılıyor. Onlar okuyucular.
Evet, şu anda okuyucular geldi arkadaşlar. Ayin hazırlığı içerisindeler.
Ve bak şeyi çek ve gökyüzü tavanı.
Evet. Tavanında bu şekilde arkadaşlar.
Turistlerin ziyareti, turistler ziyaret.
Turistler ziyaret ediyor arkadaşlar burayı yine. Şimdi biz yavaş yavaş kamerayı kapatıyoruz arkadaşlar.
Եւ վասն Սրբոյ Աստուածածնին բարեխօսութեան ընկալեա զառաջնաց մեր եւ կեցո զմեզ։
Սուրբ Աստուածածինը եւ զամենայն սուրբս բարեխօսեալ Սուրբ Արքայ երկինս, զի կամեցեալ ողորմեսցի եւ գթացեալ կեցուցե զարարածս իւր, ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցո եւ ողորմեա։
Ընկալ մեզ առաջնաց մեր բարեխօսութեամբ Սրբոյ Աստուածածնին, Սրբոյ Միածնին Քո եւ առաջին բարեաց եւ շնորհիւ, լուր մեզ, Տէր, եւ ողորմեա, ներեա քաւեա մեղաց մեր, արժանաւոր եղիցինք փառաւորել քո եւ Սրբոյ Հոգւոյն, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Խոստովանիմք առաջ Սրբոյ Աստուածածնին եւ առաջ սրբոց, եւ առաջ ինձ եւ փառս ամենայն։ Քանզի մեղաց խորհուրդով, բանիւ եւ գործով եւ
Եւ
Evet değerli dostlar, bir videomuzun daha sonuna gelirken kilisemizi de görmüş olduk, ziyaret etmiş olduk.
Krikor Lusavoriç Ermeni Kilisesi.
Evet, Ermeni Kilisesi 1835 yılında yapılan.
1835. Bugün Bahadır'la beraber bir çekim yapmak için burayı seçtik. Allah da dualarımızı da kabul etsin. Niyetlerimizi de kabul etsin. Ve duamızı yaptık. Cemaati dinledik. Ve evimize gidiyoruz.
Evet, bu arada benim için de çok ayrı bir deneyim oldu arkadaşlar. Hani ortak kaideler vardı ya arkadaşlar. Aynısı içeride yine kutsal kitaplar olan İncil'de bir menkıbe vardı abi. Şeydi değil mi?
Ve imanda buluşalım.
Evet, imanda buluşalım. Tabii buradan şimdi bu videoyu seyredecek olan bazı sözüm olan arkadaşlar diyecek işte, aa bak bak gördün mü işte misyonerlik falan filan bilmem ne. Alakası yok arkadaşlar. Bir dahaki çekimimizde hemen şu cami içi olacak. Camiye her zaman gidip gelebiliriz arkadaşlar. Yalnız burası çarşamba günü açık olduğundan dolayı ve Tanaş abimizin bizzat bizi davet etmesinden dolayı geldik, içeri girdik, çekimimizi yaptık. Yemeğimizi de yedik, izinler de alındı çekim yapmak için.
Videomuzu da burada sonlandırıyoruz. Burası neresi arkadaşlar? Burası Kuzguncuk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olun, paylaşım yapın. Bizleri beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Tanas abi, en son olarak takipçilerimize ne mesaj verebilirsiniz?
Herkesin inancı bir Allah'adır. Ettiğimiz dualar da imanlı olan insanların ettiği dualar bir Allah içindir. Allah da bizi imansız bırakmasın.
Amin. Evet, bu duygu ve düşüncelerle videomuzu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Sağlıkla kalın efendim.